Son dakika transfer haberleri. Fenerbahçe'den Murat Elkatmış teklifi. Gelecek sezon için geniş bir kadro kurmak isteyen Fenerbahçe'nin Menemenspor'dan Murat Elkatmış'a resmi transfer teklifi yaptığı iddia edildi. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Gündeme gelen son isim ise TFF 1. Lig takımlarından Menemenspor'un 19 yaşındaki futbolcusu Murat Elkatmış oldu. TRT Spor'un haberine göre Fenerbahçe, Menemenspor'dan Murat Elkatmış için resmi teklif yaptı. Sol kanat ve forvet pozisyonlarında oynayabilen Murat Elkatmış'ın Menemenspor ile sözleşmesi gelecek hafta sona erecek. 19 yaşındaki futbolcu bu sezon 1. Lig'de 14 maçta forma giyerken 1 gol ve 3 asist ile oynamayı başardı. Sizce Fenerbahçe için Murat yararlı olur mu? Gerçekten işe yarar mı? Henüz daha 19 yaşında olan bir futbolcu Fenerbahçe ile başarılı günlere koşabilir mi? Bu konudaki görüş ve düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Henüz abonesi olmayan yepyeni bir kanalız. Fenerbahçe ile ilgili ve güncel konularla ilgili haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Abone olursanız seviniriz.